Herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün birlikte Hunger Games'in ikinci bölümünü çekiyoruz. Bu map'i herkes biliyor zaten. Kaç dakikamız var? Şurada yazıyordur. 1,5. Bu 1,5 dakika içinde size duyuru yapmış olacağım arkadaşlar. Call of Duty Ghost yüklenmiyor YouTube'a. Neden olduğunu düşündüm. Süresinden olabilirlerdi. Ya yorumlara yazmışlardı. İnternette gördüm. O yüzden Call of Duty Ghost serimiz iptal oldu. Onun yerine FIFA 2015 derbileri çekeceğim. Örneğin Galatasaray, Fenerbahçe yok işte Fenerbahçe, Beşiktaş yok işte Galatasaray, Beşiktaş'ta Trabzonspor'da falan filan. Yine o derbiler kısa oluyor. Yani başka çekecek bir şey yok hani. Batman desem Batman'in görevli Batman var PlayStation olarak ama onların bölümlerinde geçemiyorum. Çok manyak bir bölümleri var. Böyle sizi hep öldürecek. Hani sürekli ölüyorum ben Batman'de son bölümlerde geldiğim zaman. O yüzden FIFA 2015 derbileri başlıyor. Eğer Galatasaray maçı olursa tabii ki de Galatasaray olacak. Evet, başlıyoruz. 30 saniye falan. Ben niye bu duyuruyu 1,5 dakika varken başlattım ki? Yani 1,5 dakika içinde ben 10 tane duyuru yapardım. Power Phoenix, Scorpion. Aha, Scorpion'umuz var burada. Aha, başlıyor. Susun. Konsantre olun. Başlıyoruz. Kötü atladım lan. Haydi al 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 şunları al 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 al. Bu chest mi? Bu chest mi? Bu chest mi? Oo, süper şeyler çıktı. Taş kılıcı al şunu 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 şunu. Tamam, güzel zırhımız oldu. Kafalığı da tak. Tamam. Taş kılıcımız da var. Demir baltamız da var. İyi. 15 saniye içinde birbirimize vurabilirmişiz. İlk başlarda birbirimize vuramıyoruz. Aha, gemi. Benim gemim o. Hayır. Chest arayacağım. Chest. Chest. Hoppa. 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 İlk defa suya düşmedim diyecektim. Düştüm. Hadi şuradan çık çık çık. Hayır ya. Adamlar yetişti bile bana. Aa, kimse yok. Onlar orada kapışıyor galiba. Uy, double chest gördüm orada. Orada bir double chest gördüm ama birleşik yapmamışlar. Bir şey.
Öteki. Ya bir şey. Güzel şeyler yoktu hani. Yemek zaten işe yaramıyor. Uy, buraya biri yaklaşıyor. Ben yukarı tırmanayım en iyisi. Merhaba. Oha oha oha, ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Ne oluyor lan? Ha, skorpiyon gelmiş. Bak şimdi buraya tırmananı vuracağım. Ah, dalma bana Starlight. Hadi hadi hadi. Aa, ağlara sıkıştım. Ha, görmedi beni. Buradayım lan. La buradayım lan. Öldü. Hayır hayır hayır. Heh, bunu da öldürdüm. 1905 FK Cleaning Up. Herkesi temizliyor yazdı orada. <laughs> Yani mersi canım benim ama. Yani oraya çıkınca benim canım azalıyor. Ben oraya neyle çıkacağım ki? Yukarıda chest olduğuna inanıyorum. İnanç. Ben buraya nasıl çıkacağım? Şuraya çıktı. Aa, nasıl çıkamadım? Nasıl çıkamadım? Şuradan şuraya atlayacağız. Hoppa. Tamam, çıktık. Başarılı. O chest. O baby chest. İki demir çıktı da. O steam yok. Stick yani. Ama burada mı chest var lan? Yok. Herkes herkes öldürüyor. 5 kişi kalmış galiba. Onlardan biri ben olduğum için 4 kişi. Ya 4 kişi, bunlar bir de grupsa işimiz biter. Videoda sesim çıkmıyor olabilir. Oyun kasıyor da olabilir ama bu oyun kasmıyor. Video çekerken o birileri gemiye gidiyor ama chestler boş. Ya boş derken ben şey yaptım, gittim oraya. Bana geliyor. O kim? Ha, chestler yenilenmiş. Koş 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 koş. Ya şimdi o ortaya gidiyor. Ben de mi gitsem, ne yapsam ortaya, ya da şuna dalayım hazır şuradayken. Gel lan. Kaçma. Gözükmüyor da yer.
Kaçmaya çalışıyor. Ne var lan, ben de suyun altına girebilirim. Ne var? Ha, ne var, ben kaçıyorum. Kaçmış numarası yapacağım şimdi. Sonra arkamı hızla bir döneceğim. O zaman görecek o. Ben şimdi ortaya koşuyorum. Geliyor mu o peşimden? Yok, gidiyormuş lan. Of. Eğilerek gidince ismimiz gözükmüyor diyebiliyorum. Bakalım onda öyle mi? Aman be ya, boş ver. Zaten canım azalmış. O adam oraları yakmış. Tuzak mı kurdu bize, ne yaptı lan o? No. Allah bakma. Şimdi ona korkmuş numarası yapıyorum. Allah'ım neler çıktı. Hadi. Iron kılıcım var, gel. Gel. Ya nasıl? Hacı benim kılıçlarım niye kayboluyor? Allah'tan adam daha bana vuramadı. Ben de demir baltamla dalacağım ona, ne yapacağım? Koçum! Ne oldu? Ya benim eşyalarım niye gidiyor ya? O diamond vardı lan orada. Hacı orada diamond vardı. Bir dakika, bir zırhımı giyeyim ben. Ha, full iron olduk. Güzel. Ben chestlere eşya doldururken birileri gelip arkamdan çarpmasın da. Acaba ben daha demin demir kılıç yaptım ya la. Şurada diamond vardı. Ben diamond almak istiyorum. Aldım mı? Ha, aldım. Hacı sen nereden geldin? Sen nereden geldin? Sen nereden geldin? Bak demir kılıcım. Ya bak şimdi demir kılıcı elime alınca kayboluyor. Hacı. Siz bu adamı hatırladınız mı lan? Şeyde, şu denizde. Ben ondan kaçma numarası yapmıştım. Öleceğim abi, öleceğim ya. Oha nasıl? Oho, iki kişi, bir kişi kaldı, o da orada. Hadi onu da yen Furkan, hadi onu da yen, onu da yen. Şu eşyalar kalsın. Adam beni kovalıyor, neyse ben ortaya gidiyorum. Nerede lan o herif? Hacı adam nerede? Bana tuzak muzak kurmuyor değil mi? Bir dakika kalmış, gel kapışak işte ya, ne olacak? Bunlar da burada diamond varsa diamond kılıç yapardım da. Diamond kılıç yok. Ya diamond yok yani, diamond kılıç diyorum ben de. Ya ben diamond kılıç yapmam belki zaten beri. Az daha yanıyordu.
Çıkmadı. Şundan. Lan çıkmaz ki. Şuna bakmıştım. Yani anladığımız kadarıyla hiçbir yerde. Şimdi elime aldım, demir oluyor. Aa, demir kılıcım var benim. Nasıl lan? Bir de benim nasıl demir kılıcım oldu? Anam, deathmatch başlıyor. Ve benim 2,5 canım var. Yedik. Yedik boku aman. Yağlı pehlivan Osman Aga geliyor. Okun bir işe yaramaz. Ben de atmıştım çünkü. Adam bana dalmayı seçti. Haydi. <laughs> Ya. Olmadı ya. Neyse. Bu bölümlük bu kadar arkadaşlar. Bana Facebook adresinden ulaşabilir. Oralardan videolarımı paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.